Oh, çok karanlık.
Şunları da alayım da. Hangisiydi bu?
Selam arkadaşlar.
Seda'nın anahtarını biliyor musun?
Bilmiyorum. Biz bugün annemlerle birlikte Ikea'ya gidiyoruz. Bugün kendimi Bugün kendimi annemlere adıyorum. Ee, zamanımı onlarla geçirmek istiyorum. Onlar beni bir kabul etmediler. Babam dedi ki düş yakamızdan <laughs> dedi. Git nişanlınla dolaş dedi. Dedim ki inanamıyorum böyle söylediğin için. Gideceğim dedim. Az kaldı dedim. Her gömleğini giydiğimde şu hareketi yapıyor bakın. Şu. Zayıfladım demek yani bu. <laughs> Şaka bir yana şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Köy için birkaç parça bir şey alacak annem, rende vesaire. Orada görüşürüz. Evet, biz Ikea'ya geldik ama biliyor musunuz bilmiyorum. Normalde burada çekim yapmak yasak diye biliyorum. Çekebildiğim kadar <laughs> size çekeceğim. Şu tarz kitaplıklı oturma odalarını çok beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle yukarıya da raflar yapıyorlar, tablolar koyuyorlar. Ee, eğer olur da evimde böyle bir müsait olan olursa şöyle açık bir kitaplık tarzı, raf tarzı bir şey istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama tabii buradaki fiyatları çok pahalı. Evi, evi de falan çok daha uyguna var. Artık o zamanı gelsin. Bakacağız. <laughs> Annem bu koltuğun rengini çok beğendi ama kamerada heh, şimdi göründü rengi. Zümrüt yeşili. Ama kadife işte hani baksana. Şimdiden bile toz toplamış. Çok toz.
Hı, çok güzel rengi var.
Rengi çok güzel canım ama fiyatı da bence güzel. bin yüz doksan dokuz T L. T L. Aynı koltuk renk ve e, kumaş <laughs> farkından dolayı yüz lira daha ucuz. Normal ama çünkü kumaşlar belli ediyor zaten.
Hem de ne güzel yatak olmuş bak.
Oo, kocaman olmuş anne.
Evet. Alacağız buraya bir tane, al sana yatak işte.
İki kişilik olmuş. Aynen.
İşimiz var.
Evet. Kılıflar makinede de yıkanıyormuş bu arada. Üzerlerinde öyle yazıyor.
Çeksene şunu.
Annem bu masaları çok beğeniyormuş. Şöyle çekiliyor herhalde. Diyor ki ileride masam çok eskidiği zaman böyle bir masa alırım diyor. Masif ahşap bunlar. Ben de eğer mutfağım müsait olursa böyle masif ahşaplara bakabilirim.
Hayır, bu da açılıyor da.
Heh, çek baba. Çekiyorsun.
Hı.
Sonra ne yapıyorsun işte. <laughs> Arkadaşlar mutfağın güzelliğine bakar mısınız? Yeşil ve gold detaylı yapmışlar. Mermeri de bu şekilde görünüyor. Ama bu tahta galiba. Ne baksana. Keşke Seda buradan baksaydı. Birazcık pahalı ama.
altı yüz lira. Bunlar bin lira falan.
Onlar daha mı pahalı verdi?
Bin liraya aldım yani.
Ay bayıldım ben bu mutfağa. Çok güzel. Rengine bayıldım arkadaşlar. Çok tatlı.
yirmi beş yıl garantili.
Kuplar muplar süper ya. Maşallah. Harika olmuş.
Yani bakayım bakayım.
Mutfak yaptıracaklar bence mutlaka Ikea'ya bakın arkadaşlar.
Dolap, iskeletleri, kapaklar, çekmece önleri, vitrinler, tezgah, ayaklar, siperli çekmeceler, dolap, iç raf sistemleri, kaplama panelleri, kapı, kutular.
Mutlaka. Uygun aslında bence fiyatı.
Fiyatı dahil olmayan parçalar, aydınlatmalar, levye, batarya ve beyaz eşyalar.
Hı.
Onlar.
Ha bunlar da.
Şu on bir milyar aşkım. Şunları çık, şunları çık, şunu şunu çık. on bir milyar. Al işte sana mutfak. Bu da dahil yani.
Evet.
Bak hepsi, hepsi dahil.
Gayet güzel baba.
Bak aydınlatma görüyor musun?
Hmm, çok güzel yapmışlar gerçekten.
Kim yapıyor bunu peki?
Ikea. Ikea'nın mimarları geliyor. Senden ölçü alıyor. Sonra tasarlıyorlar işte böyle.
Sen kırk milyar para.
Annem yaptıralım mı?
Sen kırk milyar para verdin.
Hayatım. Ya bu renk değil de yani
Niye buraya?
Niye? Bu renk çok güzel anne.
bilmem bilemedim.
Harika ya. Çok beğendim anne.
Sıkılır mıyım bu renk?
Süper. Farklı renkleri var canım. Bir sürü mutfak modelleri var anne burada. Çok güzel.
Yani düz, sade.
Bu da çok güzel. Babam diyor ki mutfak dediğim böyle olacak diyor.
Böyle olacak.
Farklı olacak diyor. Ama gerçekten çok güzel ya.
Farklı olacak. Anladın mı?
Ben çok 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 beğendim yani.
Düşünsene şu mutfağın senin evinde olacağını yani.
Tamam da sevgilim benim eşyalarımı almaz ki bu.
Anneciğim senin evine göre tasarlıyorlar. Onu anlayamadın sen.
Bu kadar mı?
Gelip anlatacak mı bana?
Evet, ölçülerini alacak.
Sen bizim mutfağımız bu kadar mı aşkım?
Ikea'nın mimarları geliyor. Tasarlıyorlar.
Senin tezgahın buraya kadar gelecek.
Daha uzun düşün.
Bizim mutfağın böyle. Bir de böyle dönecek.
Aynen.
Sen gel bunu değil mi?
Aynen. Çok güzelmiş ya.
Annem Mert'in odasını değiştirmek istiyor. Ben de anneme bu büyüyebilen yavrulu yatakları söyledim. Ama Mert farklı bir şey istiyormuş oraya. Ben bunları çok beğeniyorum. Hem böyle açılıyor hem de şu altındakiler çekmece. Onların içerisine de bir şeyler koyabilirsiniz. Ikea'nın böyle portatif şeyleri çok hoşuma gidiyor. Dar alanda çok fazla e, kullanabiliyorsunuz. <laughs> Yani konuşamadım yine. Burada da çekmecesi var. Bu çekmeceleri de çok güzel. Boyutu falan. Her şeyi güzel yani. Burası da bir genç odası tarzı tasarlamışlar burayı. Çok güzel olmuş. Bir de şu sepetler arkadaşlar çok hoşuma gidiyor. Ee, Rabbim nasip ederse, eğer salonuma uyarsa böyle hasır sepetli bitkilerden kullanmak istiyorum. Ama bitkileri ben de bu şekilde yapay kullanırım diye düşünüyorum. E, çünkü belki canlılarını büyütemeyebilirim. Çok hoşuma gidiyor şu tarz. Arkadaşlar teyzoşuma fil aldım. Haloşuma da sandalye ve masa alacağım aşağıdan.
Kızıma da bunu aldı.
Annem bunu aldı Özgür'e. Yeğenler çoğaldı. Birini alınca birini almadan olmuyor. Ne yapacağım? Mecbur yani.
Evet, ben de.
Teyzoşum. <laughs> Arkadaşlar İstanbul'a yağmur yağıyor. Çok sevindim şu an, gerçekten yağsın yani, bir ferahlayalım. Bir böyle barajlarımız dolsun. Tabii bu kadar az yağmura ne kadar olabilir ama olsun. Yine de çok sevindim. Ee, annemler bu akşam gidecekler. Bir dakika, kamerayı kendime çevirip konuşayım en iyisi. Ee, annemler bu akşam gidecekler. Normalde biz Rıdvan'la birlikte pazartesi günü gidecektik, kalacaktık hatta söylemiştik. O birazcık ertelenmek zorunda kaldı arkadaşlar. Her neyse, e, o yüzden de ama benim pazartesi günü maliyeden geleceklerdi eve. O yüzden evde olmam lazım. Benden işe düşünmüştüm. Maliyeden gelirler giderler. Ondan sonra da biz Rıdvan'la çıkarız diye düşünmüştüm. Ama şu an e, annemler de gidecekler. Nasıl olacak bilmiyorum. Galiba Muratlar pazartesi günü gidecekler. Ben de onlarla giderim ya da salı günü gidecekler, belli değil. Özgü Duru'nun durumuna bağlı. E, o şekilde birkaç parça bir şey aldık A V M'den. Annemler bana doğum günü hediyesi aldılar. Onları şimdi eve gidince size göstereceğim. Bu akşam akşam yemeği yedikten sonra da annemler eve gidecekler. O yüzden markete geldik. Şimdi bir şeyler alıyorlar. Sonra da eve geçeceğiz. Önce aldıklarımı gösteririm. Ondan sonra da yemek hazırlığı. Sonra da kapanışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi oturdum. E, kamerayı da koydum oraya. E, önce aldıklarımızı göstereceğiz. Göstereceğim. Hepsini göstereceğim. Annem Ikea'dan alışveriş yaptı. Pardon.
Ee, annem Ikea'dan alışveriş yaptı. Bunu Özgür'e aldı. Zaten gördünüz, orada da göstermiştim. Sonra ben bir tane fil aldım. Onu da e, yeni bebişe aldım. Daha cinsiyeti falan belli olmadığı için nasıl hitap edeceğimi bilmiyorum. Onu annem şimdi eve götürdü. Seda'nın evini orada bırakacak. O yüzden onu gösteremiyorum. Bu böyle çekici var. Üzerine vuruyorsun. İşte çocuğun e, motor becerilerini geliştiriyor. O yüzden de güzel bir, bir şey. Bu buradakilerde kesinlikle çıkmıyor yani. Aşağıya inmiyor. Bu böyle bir oyuncak Ezgi Hanım için. Sonra iki tane Ikea rendesi aldık. Bu rendeleri biz çok beğeniyoruz. Çok güzeller. E, Karasu'da yoktu. Köyde de yoktu. O yüzden orayı da almak istedik. Çünkü orada böyle bir tane küçük var. Gerçekten hiç rendelenmiyor. Rende de ihtiyaç yani. O yüzden de bu iki rendeyi aldık. Ondan sonra son olarak da tabii ki de annemin her zaman her zaman Ikea'ya gittiğinde aldığı bu çırpıcılardan aldık. Bir de bu var. Sonra sonra Watsons'a girdik. Şöyle bir tane diş macunu aldık. Sonra kasa arkasında bir tane daha diş macunu uyguna geliyordu. Ondan aldık Sensodyne'in. Sonra şöyle Hindistan cevizi yağı aldık. Ondan sonra babama birazcık kıyafet alışverişi yapıldı yine. Çünkü babamın kıyafetleri gün geçtikçe olmuyordu. O yüzden de şöyle bir tane daha eşofman altı aldık. Geçen almışlardı ama bir tanesine Murat el koydu. Sonra şöyle bir kapri aldık. Kapri şort. Şöyle. Sonra üstüne de şöyle bir tişört aldık. Babam zaten bu tişörtleri giymeyi çok seviyor. Daha önce de söylemiştim. Başka ne var? Sonra Özdilek'e gittik. <laughs> Özdilek'te şöyle bizim banyomuzun renklerine uygun banyo paspası vardı. Annem kırk liraydı sanırım. Uygun olduğu için annem bundan bir tane aldı. Sonra bana doğum günü hediyesi aldılar arkadaşlar. Doğum günü hediyemi kendim seçmiş gibi bir şey oldum yani. Ee, sana ne alalım, sana ne alalım falan dediler. Sonra işte S Y ikiye girdim, bir şeyler baktım. Hiç tarzım olan bir şey yoktu yani, hiçbir şey yoktu. O yüzden oradan almak istemedim. Bir de zaten çok fazla kıyafetim var yani, kıyafet ihtiyacım olduğunu düşünmedim. Bu arada sesim niye gitti bilmiyorum. Ee, sonra dedim ki o zaman bana waffle makinesi alın. Çünkü waffle makinesi istiyordum. Sonra gittik Korkmaz'dan bu waffle makinesini aldık. Ee, pembesi ve moru yüz doksan dokuz liraydı. Siyahı iki yüz yetmiş küsür liraydı. Ben dedim ki nasıl olsa tezgahta durmayacak yani. Mor olsun, daha ucuz olsun. O yüzden de bu morunu aldık. Şöyle açıp size göstereyim. Bu yuvarlak olanlardan. Ee, annem waffle'ı çok seviyor normalde. Rıdvan da seviyor. Böyle misafirlerim geldiğinde falan da yaparım diye düşündüm. Çok da güzel olur bence. Şöyle gösterecek olursak.
Dışı bu şekilde görünüyor. İçi de içi de böyle görünüyor. Yuvarlak waffle makinesi. Çok hoş bence. Ve son olarak da Özgü Duru'ya Ikea'dan masalı sandalyeli bir takım aldım arkadaşlar. Şimdi zaten bunu biraz sonra kuracağım. Göreceksiniz. Kurarken de siz bir yere sabitlerim, izlersiniz. Ee, yani aslında hani şöyle iki yüz kırk dokuz liraydı ama hem masası hem sandalye, sandalyeleri içindeydi. Ve uzun süre kullanır yani. Birinci sınıfa falan gittiğinde de üzerinde ders yapabilir. O yüzden bunu almak istedim. Ben normalde söylemiştim galiba böyle bir bebek bisikleti arıyordum ama o da zaten bu fiyatlardaydı. Dedim ki yani onu alacağıma bunu alırım, en azından hani çocuk kullanır, aktivite yapar üzerinde. O yüzden bunu aldık. Şimdi bunu birlikte kurarız. Sonra Özgü Duru Hanım gelince de bakalım beğenecek mi? Ne yapacak? Güler bence. <laughs> İhi ihi yapar, güler. Öyle. Şimdi buraları toparlayayım, sonra bunu kuralım birlikte. Evet, masamızı kurduk. Çok güzel oldu. Böyle iki tane de minik sandalyesi var. Şöyle bir de masası var. Şimdi bunu güzelce sileceğim. Ondan sonra da bakalım Özgü Duru görünce ne tepki verecek, çok merak ediyorum. Onu da çekebilirsem size çekerim. Halacığım. Halacığım.
Özge böyle mi duracak?
Halacığım. Halacığım.
Bak bak.
Halam. Bak sana ne aldık.
Aa, çok güzel. Babaanne baksana orada bir şey var. Bak bak ne almış sana halan.
Ay.
Halası ona ne almış?
Ay gel otur kızım.
Otur kızım sandalyeye. Düşer o da aşağı.
Otur bakalım.
Ona bir küçük bir minder. Ay, çok güzel.
<laughs>
<laughs> Ay, çok güzel aşkım,
Halam beğendin mi? Yok. Karanlık
Ay
çok güzel oğlum.
gösteriyor.
teşekkür ederiz. Evet benim ama babaannesinin aldığı oyuncak nerede?
Ya beğendin mi?
Mesela buna.
Ben size demiştim <laughs> yapar diye.
Onu buna böyle cam cilalı sürsek var
Orada yerde.
Halacığım.
Güzel.
Beğendin mi bir tane?
Odasına koyarız.
Güzel mi?
Hadi kapat gözlerini. Gözlerini kapat.
Anne paketini bozsana, çıkarsın.
Kapat gözlerini, bak ne aldım ben sana. Babası açar mısın?
<laughs> Halacığım, masanı beğendin mi aşkım? Güzel mi?
Çok çok beğendim, çok.
Sana ben yerim ben seni, ben seni yerim aşkım.
Ona bakıyor, onu merak etti şimdi.
Bir tanem. Sana daha neler alacağım.
Anneciğim. Dedesi, hadi kitap okuyun birlikte.
Dede.
Aç kızım, kitabını aç, yap.
Aç.
Heh.
Aha.
Aha bak bak.
Halacığım.
Ay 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 ay.
Ah.
Aha, vur kızım onu.
Ah.
<laughs> Vur.
Vur. Vur.
Vur.
Vur kızım bunu hadi. Hadi vur.
Vur.
Daha ufak mı ya? Ha?
Ufak tabii.
Hadi vur kızım. Yetmez ona. O şimdi bir inceleyecek, sonra yapacak. <laughs>
Vur kızım. Hadi vur. Vur aşkım vur.
Güzel mi halacığım? Hı?
O şimdi değişik yani.
Çözemedi daha.
O şimdi inceleyecek.
Bak, bak, bak Özge, bak, bak.
As aşkım. Aferin benim kızım. Aferin.
Babaannesi almış onu da. Allah Allah ya. Teşekkür ederiz. Çok güzeller.
Vur kızım bunları da vur. Bunları da vur. Bunlara vur. Vur bunları. Vur. Vur kızım.
Vur.
Vur. Vur. Bak bak. Akıla bak. Akıla akıla.
Bak, vuruyor.
Akıl bu kapı. Akıl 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 kapı.
Ben şok.
Niye? <laughs>
Bana doğum günü hediyesi. Bana doğum günü hediyesi almış. Allah'ım, erken doğum günleri kutluyorum. Bugün annem de waffle makinesi almıştı.
Aldı mı?
Evet.
Nerede?
Murat açsana bakalım.
Nerede?
Nerede? Odada Özge. Orada da annemin odasında o ikea poşeti var ya, hemen orada.
Dede.
Bir açsın bakalım neymiş.
Dedesinin aşkısı bu. Dedesinin aşkısı bu.
Babamla Özgür aşk işi.
Ben sana pahalısından aldım.
<laughs> Babam diyor ki ben sana pahalısından aldım. Böyle herhalde bunlara yağ dökülüyor.
Şey miydi bu? Şovrum mu? Neydi?
Teşhir ürünü.
Peş.
Teşhir mi?
Olsun, ablalarını düşünüp almışlar ya, sen ona bak.
Teşhir ürünü değil baba ya.
Ya yok be babam işte.
Trendyol'dan aldık.
Trendyol'dan mı aldınız?
He?
Ters koydum.
Büyük bayağı.
Aa çok güzel.
Bunu deneyelim mi kızım?
Ha?
Gidene kadar.
Ha.
Bence bu babamlara daha çok lazım. Sen iki kişi olacaksın.
Allah Allah.
Ben de oynadım.
Evet. Ay çok güzelmiş. Bayıldım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Güle güle kullan. Güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Bu böyle açılıyor herhalde.
Ben. Murat.
Komple diyebiliyorum.
Şunu kaybetme oğlum bak bunu yanıcı cıvataları sıkır.
Çok teşekkür ederim. Bu renk almanız da iyi olmuş.
Rica ederiz. Vuramaz.
Her şey bu renk mi?
Evet.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Rica ederim. Şuradan açılıyor herhalde kilidi.
Hı?
Ağzı sokulmaz.
Şurada nasıl acaba?
Hı.
Vur.
Aç diyor.
Yukarı diyor.
Boş yapma amcalar. Vur.
Heh.
Aa, vuruyor. Yap.
Böyle açılıp ızgara gibi de kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Balık falan yapılıyor üzerinde. Teşekkürler. Arkadaşlar biz şimdi Büşra geldi. Büşra'yla çay içiyoruz böyle. Bu arada annemler gitti. Büşra Hanım'la çay içiyoruz. Mert de dışarı çıkacaktı, biraz önce geldi. Mert! Ne diyordun sen bana?
Ne?
Ne diyordun sen bana?
Her konuda.
Bir şey diyordun ya biraz önce. Nereye gidiyor?
Medikol'ün mutfağı şeymiş diyorlar ya.
Mert, çoraplar ne?
Ne?
<laughs> Ama ablamdan giydim lan.
Mert, inanmıyorum sana.
Ama vallahi çorabım, babet çoraplarının hepsi yıkanmış.
Arkadaşlar benim babet çorabımı giymiş.
Ama bir şey değil mi? Hepsi yıkanmış, o yüzden giydim.
Dur dur, üzerindeki fiyonku çekmem lazım özellikle.
Ver ben çekeyim.
Tamam, gerek yok, rezil seni.
Daha fazla rezil olma ne var?
Böyle arkadaşların evine falan girmiyorsun değil mi?
Lan yok oğlum, babet çoraplarım yıkanmış o yüzden.
Ha.
Yoksa biliyorsun ya.
İyi tamam.
Hanım nereden geliyorsun?
Neden, ne diyecektim ben?
Güzellik salonundan gittim.
Güzellik salonundan geliyorum.
Nasıl? Sıra sana gelmedi mi?
<laughs> Anladım.
Ben gidiyorum lan.
<laughs> Anahtarını al.
Anahtar mı lan?
Al. <laughs> Biz çay keyfine devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmanın zamanı geldi. Bugün gerçekten güzel bir gündü bizim için. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olsanız çok sevinirim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.